Bir zamanlar uzak bir diyarda bir prenses varmış. Adı da Danny'miş.
Ha?
Hadi ama.
Ne?
Bir de sadık şövalyesi varmış. Paula.
Ne? Ryan, yanlış okuyorsun.
Ve hikayeyi anlatan her zaman haklıymış. Brawl Talk'a hoş geldiniz. Ve 8. sezon Brawl Pass'te bir Brawl Stars peri masalına başlangıç yapıyoruz.
Bir varmış bir yokmuş sezonu.
Sıradaki kromatik savaşçımız Ash, çöpçü şövalye.
Ash, kale avlusunun huysuz temizlikçisi. Orada bulduğu çok miktarda çöp ve gazap yüzünden kendisini koruması gerekir. Kendi uydurduğu bir zırhla. Bu zırhta bir çöp kovası.
Temel saldırısında yere süpürgeyle vurarak bir şok dalgası yaratır. Etki alanındaki herkes hasar alır ve öfke çubuğu dolar.
Öfke çubuğu Ash darbe aldığında da dolar. Darbeler zırhın içinde çok gürültü yapar ve Ash sinirlendikçe sinirlenir.
Öfke çubuğu tamamen dolduğunda kısa bir süreliğine güçlenir ve hızlanır. Ayrıca çöplere karşı verdiği savaşta yalnız değil.
Süper saldırısında Ash botlardan yardım alır. Botlar en yakındaki düşmanlara saldırırlar.
Bir varmış bir yokmuş sezonunda Prenses Shelly Brawl Pass'in birinci kademesinde, Ninja Ash ise son kademesinde bulunuyor.
Peri masalı temasını tamamlamak için gelenler Sihirli Şövalye Barley, Kötü Kraliçe Pam, Prens Sprout ve Eldragon.
Prens Sprout ve Eldragon için dükkanda iki farklı renk seçeneği olduğunu göreceksiniz. Zümrüt ve Yakut Prens Sprout, Eldragon Verdoso ve Eldragon Rosado.
Son peri masalı kostümü ise Büyücü Byron. Kostümü açtıktan sonra 25.000 yıldız puanıyla satın alabilirsiniz.
Sizi duyuyoruz. Kostüm açmak artık daha kolay. Çünkü güç liginde 30 galibiyet yeterli.
Daha da fazla kostüm var. Asya'daki Ay Festivali için falcı Piper ve yakışıklı Colt geliyor. Çünkü <laughs> neden olmasın?
Henüz yeni bir oyun modumuz yok ancak benzer bir şeyler geliyor.
Evet, yeni bir tek hesaplaşma modu denemek istiyoruz. Bu mod daha agresif bir oynama şeklini teşvik ediyor. Savaşçı yok ettikçe kupa alıyorsunuz.
Bu yeni tek hesaplaşma modunu test edeceğiz ve eski modla karşılaştıracağız.
Takım olmayı önleyerek bu modu daha eğlenceli hale getirmek istiyoruz.
Bu yeni tek hesaplaşma modu tüm sezon boyunca farklı bir oyun modu şeklinde eklenecek.
Yani eski hesaplaşmayı tercih ederseniz oynamaya devam edebilirsiniz.
Şimdi herkes dikkatini buraya versin çünkü bu konu çok önemli.
Sıradaki güncellemelerden birinde kulüplerde bir dizi iyileştirme yapmayı planlıyoruz.
Kulüplere daha büyük ve daha iyi bir amaç kazandırıyoruz ve kulüp üyelerini birbirine yaklaştıracak bir şey geliştiriyoruz. Ancak bu özelliğin çalışması için kulüp kapasitesini 100'den 30 kişiye düşürmek zorunda kalacağız.
Önceden haber vermek istedik. Kulüplerinizi bu sınırlamayı göz önünde tutarak düzenleyebilirsiniz.
Güncellemeye kadar çözüm bulamazsanız biz sizin yerinizi halledeceğiz. Sosyal medya hesaplarımızı takip edin. Asıl güncellemeden önce sosyal medyada daha fazla bilgi paylaşacağız.
Bu değişikliğin yapılacağı tarih henüz onaylanmış değil. Ancak önümüzdeki birkaç ay içinde olacak. Kulüplerimizi kendiniz ayarlamanız için en az 30 gününüz olacak.
Daha fazla animasyonlu rozet ekliyoruz.
Frank, DJ Frank ve İskeletor Piper'a yeni görsel efektler ekleniyor. Ayrıca herkese bir mega kutu hediye bu güncellemeyle birlikte gelecek. Almayı sakın unutmayın.
Abone olduğunuz için hepinize teşekkür etmek istiyoruz. Çünkü sayenizde bu harika plaketi aldık.
Şimdi beğen düğmesine basıp abone olun. Hedefimiz 25 milyon. Hadi yapalım şu işi.
Sonra Nita, güneşin aydınlattığı her yer bizim krallığımız der. Çok ama çok uzak bir galakside. Aldırma, aldırma, engel olamıyorum. Kötü kral Frank de hep yakışıklı Prens Ryan'ı kıskanmış. <laughs> Paula nihayet şunu söylemeyi öğrenmiş.